Hepsi yeşil. Bütün ışıklar yeşil. Başladık.
Çekmeye de başladık. Her şey tamam.
Çekmeye de başladık. Akıyor mu?
Akıyor.
Tamam, hadi. Bismillah. Buyurunuz efendim. Bugünkü konumuz nedir bu videoda?
Tamam, girizgah yapmayalım mı?
Girizgah yaparız. Yani eğitimi konuşacağız dedik de sen girizgah yap diye sana attım zaten topu.
Ha, anladım.
Yani o yüzden.
Okey.
Tamam, buyurunuz.
Tamam. O zaman eğitimi konuşacaksak zaten yıllarca eğitim alanının içerisinde birisi olan sana bir önemli soru. Benim oğlan artık böyle ilerleyen yaşlarına geldi, böyle 4 ergenliğe doğru ilerliyor.
Kaç yaşında şu anda o?
9 yaşında.
9 yaşında. Ama daha dur, daha dur sen.
Daha dur.
Daha daha neler olacak daha. Evet, evet.
Ama şimdi annesi böyle hani Türkiye zihniyetiyle birazcık panik. Yani Türkiye'de çocuk, evet.
Ah, şu anneler yok mu? Müthiş anneler yok mu?
<laughs>
<laughs> Helikopter anneler böyle. Helikopter gibi geziyorlar etrafında.
Aynen.
Evet.
Şimdi Türkiye zihniyetiyle panik. Türkiye zihniyetiyle panik olmaya gerek var mı?
Bizim hanıma da buradan selamlar, sevgiler, hürmetler. Bu arada yani Türkiye zihniyetiyle kes.
Türkiye zihniyetiyle panik yapmaya gerek var mı? İngiltere'de çocuklarını okutanların böyle bir panik yapmaya ihtiyacı var mı?
Evet. Şimdi aslında çok derin bir soruyu sordun. Sen ne soracağını çok iyi biliyorsun abi. Beni böyle deşecek şeyi sordun yani.
Eyvallah.
Şimdi bu videoda sevgili dostlar İngiltere'de eğitim sisteminin metodolojisini konuşacağız. Ama biz burada ben böyle yani süper eğitimci, yılları eğitim sisteminin içerisinde geçmiş birisi gibi değilim. Ama bir anne baba, bir veli olarak biz de ailecek çocuklarımızın eğitimi için çok konuşuyoruz, düşünüyoruz, ediyoruz. Plus benim bu tarz konularda hayata bakış açım Özgür abi keşfetmek için bak. Yıllardır, yıllardır da birçok aileye bildiğin gibi birkaç bin aileye yardımcı olduğumuz için eğitim sistemine metodolojik olarak baktım. Çok fazla baktım. Yani aradaki farklar ne vesaire. Bununla ilgili hatta yazdığım, şu an hazırlığını yaptığım kitaplar için de çok fazla not biriktirdim. O yüzden biraz daha böyle keşfetmek için bakıyorum. Benim algıda seçiciliğim 18 yıldır çok açık burada yani. Şimdi yani şöyle, Türk eğitim metodolojisinde çok genel söylenen bir şey vardır. Mesela ezberci zihniyet, işte çok fazla ezberletiliyor falan. Aslında ezber öğrenmenin başlangıcıdır. Eğitimin değil ama öğrenmenin başlangıcıdır. Ama bizdeki ezbercilik daha başka bir şey. Yani Türkiye'deki ezbercilik daha başka bir şey. Burada da bir takım temel ögeleri, temel şeyleri ezberletiyorlar. Ezberlemesini sağlıyorlar çocuğun ama daha çok uygulamaya yöneliktir burada eğitim. Şimdi oradan başlayalım. Bizim annelerimiz, bizim hanım da hakeza öyle. Tabii Türkiye'de biz eğitim aldığımız için illa öyle bir performans bekliyoruz çocuklardan.
En temelden alalım. Burada 3-3,5 yaşında bir çocuk eğitime başlıyor. Yani anaokuluna başlıyor. İşte oradan birkaç sene sonra reception dediğimiz ilkokul öncesi bir hazırlık sınıfı var. Bir yıllık. Sonra 5,5-6 yaşında da ilkokula başlıyor. İlter Ata kaç yaşındaydı geldiğinde?
3 yaşındaydı.
3 yaşındaydı. Bayağı bu süreçlerin hepsini yaşadı.
Hepsini baştan beri orada gitti.
Hepsini baştan yaşadı. İlkokul kaçta oluyor şu an? 4 mü?
4'te.
4'te oluyor değil mi?
Hı hı.
İlkokul sonra 6 yıl ilkokulumuz var. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Sonra 5 yıl secondary school orta öğretim var. Sonra 2 yıl lise gibi bir şey var. Yani ara üniversiteye hazırlık bölümü var. Sonra da üniversiteler var. Üniversitelerde 3 yıl, 2 yıl olan da var. 3 yıl normal bölümler. Bizim 4 yıllık fakülteler burada 3 yıl oluyor. Türkiye'de 3 yıla düşürmeye çalışıyorlar şu an malum. Dünya aslında 1 yıla düşürmeye uğraşıyor. Yani genel işletme, iktisat, sosyal bilimler bunlar bir yıla düşse de sorun yok. Hatta yazılım bilimleriyle ilgili, IT ile ilgili de bu düşünce var zaten. Burada Özgür abi en temel farklılık sen de fark etmişsindir. Metodolojik farklılık. Bu oradaki ilkokulların, özellikle ilkokullarda çok bariz farklılık oluyor. İlkokulların bir içindeki bina yapısı, yani binanın atmosferi, öğretmenlerin eğitimi, öğretmenlerin kendi içerisindeki yani iç eğitimleri çok farklı ve öğrenciyle olan iletişimleri çok farklı. Üç, müfredat çok farklı. Yani bizde mesela hep sorarlar ya benim çocuğum işte 9 yaşında gelecek ama işte müfredatta geri kalır mı? Çok bir önemi yok. Girsin herhangi bir yerden. Derslerden geri kalır mı? Hiçbir önemi yok. Burada yıllardır gördüğüm çocukların temel olarak bilgiyi çok yoğun öğrenmesi değil, öğrendiği bilgiyi kullanması üzerine hep. Yani daha iyi nasıl kullanabilir üzerine. Plus ahlaki değerler üzerine. Plus artı yaşam becerileri, bu soft skills dediğimiz, biz de birisini işe alırken aslında temelde neye bakıyoruz? Biraz daha soft skills'larına bakıyoruz. Adam çok iyi eğitimli olabilir ama yaşamsal kabiliyetleri ya da yaşamsal dediğim ticari yaşamsal kabiliyetleri, iş hayatındaki yaşamsal kabiliyetleri zayıf olduğu zaman bir anlamı olmuyor yani açıkçası. O yüzden bunları geliştirmeye yönelik çok fazla uygulama oluyor. İlter da hiç fark ettiğin bir şey var mı böyle sana farklı gelen? Hiç yaşadınız mı enteresan şeyler?
Ya farklı gelen derken şimdi şöyle bir şey var. Hani aslında belki de aynıdır o konuda.
İlacım var bu arada, arada ben ilacımı içeyim. Hı.
Tamam. Yani Türkiye'de bir çocuk yetiştirip okula falan göndermediğimiz için hani kendimizle karşılaştırabiliriz ancak.
Aynen öyle. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Dolayısıyla. Hı hı.
Abi sen 30 sene önce ne okuduysan Türkiye'de çok farklı değil yani. Ben şu an okullara gidiyorum Türkiye'de. İlkokulları, ortaokulları görüyorum. Kuzenlerim, yeğenlerim var. Öyle rahatlıkla kıyaslayabilirsin. Yani. Çok büyük bir değişiklik yok yani.
Ancak o zamanki bizim okullarımızla kıyaslayabilirim. Kıyasladığımda da ben Birazcık daha böyle özgüvenli yetiştirmeye çalışıyorlar buradaki çocukları diye hissediyorum. Daha böyle öğretmen karşısında tamam disiplinliler ama istediklerini söylüyorlar, izinlerini alıyorlar, fikirlerini beyan ediyorlar gibi hissediyorum. Ama tabii senin yönelmek istediğin, sohbetin yönelmesini istediğin taraf burası mı emin değilim.
Burası burası. Tabii.
Burası mı?
Mesela çok temelde bu var açıkçası.
Hı hı.
Şimdi bir kere o dediğin özgüven meselesi çok çok önemli. Burada öğretmenlerle öğrencilerin arasındaki ilişki de örnek. Öğrenci söz aldığı zaman ayağa kalkmaz burada. Biliyor muydun bunu? Hiçbir şekilde ayağa kalkmıyor.
Evet.
Yani öyle bir şey yok. Ama oturduğu yerden konuşabiliyor. Tabii ki söz istemek için şöyle diye elini kaldırabilir ya da kaldırmayabilir. Fark etmez. Yani o anki ortama göre. Mesela öğretmen kalabalık ortamda o sınıfı yönetmek için diyebilir. Söz isteyen şöyle yapsın diyebilir. Çünkü hani hep birazdan konuşmasınlar diye. Ama dersin arasında öğrenci direkt soru sorabilir. Hiç söz istemeden de soru sorabilir. Öğrenci tartışabilir. Çok rahat tartışabilir. Ben çok gördüm sınıfta. Bizim Hüseyin Kemal'den de dinlediğim zamanlarda hani dinliyordum çok. Şu sıralar biraz ben de çok konuşmuyor da hani bambaşka bir dünyada 14-15 yaşın dünyası. Ama çok anlatırdı. Bayağı öğretmenle tartışabilir. Ben bir gün başımdan geçen bir şey anlatayım. Belki ilk kez videoda anlatacağım. Belki değil, kesinlikle ilk kez videoda anlatacağım. Tam böyle 9 yaşındaydı Hüseyin Kemal. 4. ya da 5. sınıfta olabilir ilkokulda. Öğretmeni veli toplantısında ayrı görüşmek istedi. Ekstra zaman istedi benden. Böyle birebir görüşmeler oluyor malum veli toplantılarında.
Dün onlardan birisindeydim ben.
Ha öyle mi? Ha, güzel.
Hı hı.
Öğretmen dedi ki çok da güzel bir öğretmen, yani çok kaliteli bir öğretmendi. Hepsi kaliteli bu arada da. Hani bu öğretmen daha farklı bir öğretmendi. Dedi ki bir şey soracağım dedi. Hüseyin diyorlar onlar okulda ilk ismiyle hitap ediyor. Daha kolay geliyor. Hüseyin dedi evde şu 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 şekilde, ben söylemeyeyim, şu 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 şekilde davranıyor mu dedi. Evet dedim. Size de mi yapıyor yoksa dedim. Şimdi bizimle anne baba ilişkisinde bazen hani gevşiyor çocuk, atarlanıyor ya da itiraz ediyor. Şu neden diyor, bu neden diyor ya. Ben dedim ki bir dakika ya bu saygısızlık falan dedim. Bir dakika dedi bana. Bir saniye dedi. İki dedi. Hüseyin başka bir şey söyledi yani. Hüseyin şu şekilde de davranıyor mu evde dedi. Evet dedim. Ama benim canım sıkılıyor tabii, sinirleniyorum. Tamam, tamam dedi, anladım dedi. Peki dedim bu ben şimdi artık sinirlendim. Dedim ki bu bizim için kabul edilmez bir şey. Bizim kültürümüzde öğretmene böyle olmaması lazım falan dedim. Böyle büyük bir saygısızlık da değil. Sadece çocuk tartışıyor yani. Bir şey söylüyorsun. Bunu buraya koyuyor. Niye koyuyoruz diyor. İşte şuradan gidiyoruz. Niye oradan gidiyoruz diyor çocuk. Soruyor.
Biraz Hüseyin abartmış bunu ama bir sebepten abartmış. Yani onun belli bir sebebi var. Öğretmen sonra söyledi onu. Ben dedim ki böyle bir şey olmaz. Bu kabul edilemez bir şey. Ben hemen dedim akşam konuşayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dedi öğretmen. Sakın dedi. Niye dedim? Sakın hiçbir şey söylemeyin. Ben sadece evde de mi böyle? Sadece bana mı yapıyor bunu? Onu anlamak için sordum dedi. Bu dedi bir özellik, bir karakteristik özellik. Bu karakteristik özellikteki çocuklar bunu yapar ama bu nadir bulunan bir karakteristik özellik dedi. Az dedi yani. Bunu bazen hastalık bile zannediyorlar dedi. Değil dedi. Sakın dedi bir şey söylemeyin. Hüseyin'e hiçbir şey kızmayın. Hiçbir şey söylemeyin dedi. Ben anladım dedi.
Zaman aşımına mı uğradı bu şimdi? Dinleyecek bunu çünkü Kemal de.
Tabii tabii. Yani Kemal büyük ihtimalle dinler.
<laughs>
Dinlerse de kızmasın bana. Ama biz o gün Hüseyin Kemal'in karakteriyle ilgili çok önemli bir şeyi öğrenmiş oldum ben aslında.
Hmm.
Yani sonra yıllar içerisinde bu karakterin faydalarını da görmeye başladık. Yani hayatında bunun şeyini görüyor. Yani artılarını görüyor. O öğretmeni zaten Hüseyin Kemal dinliyorsa bilecektir. O öğretmeni Hüseyin Kemal'in şeyini attırdı böyle yani. Fırladı Hüseyin Kemal hem başarılarında. Ve birçok öğretmen de o karakteri hemen çözüyorlar. Ona benzer farklı karakterleri çözebiliyorlar. Kemal mesela Denizli'ye gitti değil mi? 8 ay kaldı. 2 ay falan oradaki hiçbir öğretmen buna fark etmedi biliyor musun? Bu çok bariz bir değişik bir hal, durum, karakteristik bir özellik.
Hmm.
Hatta onu ya acaba bir problem mi var falan dediler. Sonra ben dedim ki bak böyle böyle açın okuyun dedim yani. YouTube'dan, Google'dan bakın dedim. Aa biz dediler hiç düşünmemiştik. Yani <laughs> dedim böyle. Eğitimci dediğim bunu bilmesi lazım.
Hmm.
Şimdi bak öğretmenlerden geldi konu. Ben burada muhatap olduğum öğretmenlerden çok etkilendim hep. Yani ben biliyorsun kişilik olarak öyle kolay kolay birisine çok etkilenecek bir adam değilim. Ama burada 30-35'li yaşlarda bir öğretmen ortalama 20-25 ülke gezmiş oluyor. Bunların bazılarında yaşamış oluyor. Çok kültürlü oluyor. Birkaç dil biliyor. Aynı zamanda sanatsal kabiliyetleri oluyor. Bir enstrüman çalabiliyor ya da iyi bir spor yapabiliyor falan. Şimdi bu çocuğu çok etkiliyor. Yani çocuğun üzerinde hem o kültürün getirdiği bir özgüven oluyor öğretmende. O öğretmenle bir lider oluyor orada. Eğitim lideri diyorlar bizde Türkiye'de hemen öyle bir havaya sokuyorlar ya. Ama buradaki öğretmen gerçekten bir eğitim lideri oluyor çocuk için. Çok
Onda da övünmüyorlar. O normali zaten.
tabii tabii tabii.
Bu normal olması gereken.
Zaten bunlar şey yapmıyor yani öyle bir müdürleri görüyorsun. Sabahları nasıl?
Evet. Bence de yani bunlar fark yaratan şeyler. Şimdi bizim Türkiye'deki benim de hatırladığım zaman zaman dostlardan da çocuklarını Türkiye'de okutanlardan da duyduğum Türkiye'deki disiplin anlayışıyla İngiltere'deki disiplin anlayışı, öğretmenlerin disiplin anlayışı arasındaki farkları tabii biz gözlemliyoruz yavaş yavaş. Bir keresinde anlatayım ben de onu.
Tabii tabii lütfen.
Okulda bizi anne, hani ebeveynlerle çocukların beraber okuma günleri oluyor burada. Öyle günler var yılın içerisinde.
Bu arada özür dilerim sevgili dostlar, her okulun farklı uygulamaları da olabiliyor. Çünkü her okul özerk burada. Müdür bayağı bildiğin şirket yöneticisi gibi. Müdüre bir bütçe veriliyor öğrenci başına ve müdür özerk. Herkesin maaşı farklı, öğretmenlerin maaşı farklı. Mesela yan yana A okulu B okulu olsun. A okulundaki matematik öğretmeni 40 bin alıyorsa bu daha iyi bir okulsa 50 bin alıyor. Yani özerk bir yapıları var. Farklı finansal yapıları var. Gelir modelleri falan var. Böyle enteresan bir devlet okulu modeli var burada. Hı hı.
Evet. Bu okuma günlerinden bir tanesine çağırdılar bizi. Daha da o zaman küçük İlter. Hani okumaya başlamış ama artık hatırlamıyorum. Birinci sınıf falan olabilir. Gittik. İlk kez giriyorum. Hani pandemi etkisiyle de okula da pek almamışlardı ilk baştan beri. Okula da ilk kez giriyorum sınıflarına. Her şey minyatür, biraz garip geldi falan. Küçücük sıralar.
Evet. Hı hı.
Bir tanesine oturdum ben. Çocukların masalarından birine. Ortada bizimkiler arı gibi dolaşıyor, oynuyorlar. Yani boş bir an. Serbest bir an. Hepsi vızır vızır dolaşıyor. Ebeveynler böyle çekinik gözlerle etrafa bakıyoruz, keşfetmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Sonra aksiyon zamanı geldi, artık okuyacağız. O zaman geldi. Öğretmen kalktı. Hiçbir şey söylemedi. Ayağa kalktı tahtının oraya. O çil yavrusu gibi davranmış çocuklar böyle yavaş yavaş toparlanmaya başladılar. Herkes gitmesi gereken yerlere yaklaşmaya başladı. Ama hala bir uğultu var. Öğretmen elini havaya kaldırdı.
Öğretmen susun yavrum falan dedi mi?
Yok, hiçbir şey konuşmuyor, ağzını açmadı.
Demedi değil mi?
Elini havaya kaldırdı. Ses biraz daha uğultular kesilmeye başladı. Bir işareti yaptı. Sesler biraz daha azaldı. İki işareti yaptı. Sesler iyice azaldı.
Hiçbir şey demiyor değil mi?
Hiçbir şey konuşmadı. Üç yaptı. Ses filan kalmadı sınıfta. Herkes babasının annesinin yanına oturdu. Kitaplar elleri alındı ve sessizlik sağlandı.
İşte
Ben şimdi bizi hatırlıyorum. Yani öğretmen elinde bir cetvel olurdu. <laughs> Bizi kovalardı yani susmamız etmemiz için, yerimize geçmemiz için işte bağırırdı, çağırırdı.
şimdi cetvel yok ama bağırıyor.
Şimdilerde de bağırılıyormuş.
<laughs> Bağırıyor evet.
Yani böyle bir nasıl bunu sağladılar? Bu ta nursery'den, yani ilk başlangıçta o kreşten başladı. Kreşte bahçede oynuyorlar daha. Hava soğuk da olsa daha çok bahçede vakit geçiriyorlar. Orada şey vardı. Sıraya girin diye böyle şematik bir çizgi vardı, şey vardı. Resim gibi bir şey. Orada bizimkiler sıraya giriyordu mesela. Eve gitmeden önce filan.
Evet.
Hiçbirisi birbirinin önüne geçmiyor. Herkes o sırada sessizce bekliyor filan. Daha oradan o disiplin kurulmaya başlandı. İşte buraya geldi. Şimdi daha kim bilir nerelere gidecek yani.
Evet evet inşallah. Yani şöyle orada okullarda yani öğretmenlerin o doluluğu, bilgi, tecrübe, kültür, entelektüel doluluğu çocuklara yansıyor. Yani şimdi ben de böyle ufak eğitimler verdiğim dönemler, küçük çocuklarla ilgilendiğim dönemler olur. Bir de evde sen de bilirsin. Mesela sen evde enerjiksen çocuk senden çekinir.
Gevşemez yani hani.
Hı hı.
Ama sen biraz böyle işte yorgun, argın falansa çocuk seni kullanmaya çalışır. O psikoloji hisseder çocuk yani. Şimdi bizim bir öğretmen diyelim 30 kişilik bir sınıfın karşısına çıktığında ya bilgi olarak yetersizse, yeterli dinlenemediyse, yeterli vitamini alamadıysa, yeterli donanıma sahip değilse, entelektüel kültür zayıfsa, maaşı da azsa, akşam ulan işte ya da bu hafta sonu ne yapacağız, sinemaya gidemeyeceğiz, çocuğum bir şey istiyor alamayacağım diye kafasında bir düşünce varsa abi çocuk bunu zaten direkt hisseder yani.
Maaşı da azsa.
Hissediyor zaten yani. E şimdi buradaki öğretmenler öyle değil ki. Yani hepsi gayet iyi yani. Tam böyle şikayetlenen secondary school hocaları falan oluyor da yani istatistiğe vuruyoruz. Yani bir oranladığım zaman gayet iyiler yani. Hiçbir sıkıntıları yok.
Evet.
Bir de maaşın ötesinde burada sosyal hakları çok güçlüdür. Yani senin mortgage almanla bir öğretmenin, bir polisin mortgage alması arasında fark vardır. Daha kolay alır, arabayı daha kolay alır, her şey kolaydır yani. O yüzden hani ikimizin maaşı aynı dediğin dakika o aslında daha üstündür sosyal hakları itibariyle.
Kafaları rahat özetle.
Kafaları rahattır yani. Aynen.
O da kendilerini işlerine vermelerini sağlıyor.
E tabii tabii. Bir de şimdi şöyle bir durum var Özgür abi. Fark edeceksin daha şimdi 9 yaşında. Daha da çok fark edeceksin. Muhtemelen işte Hatice Hanım o yüzden endişeleniyor. Türkiye'de 100 birim matematik öğretiliyorsa burada 15-20 birim öğretiliyor. Ama en temeli çok iyi öğretiliyor. Şimdi otomatik olarak öğretmenin yani 100 birimi öğretmek için harcayacağı zamanla 15-20 birim arasında fark var. Şimdi burada mesela öğretmenlere ücret politikası şöyle oluyor. 4 derslik bir ücret ödeniyor ya. Bunun bir dersi hazırlık oluyor. Hiç derse girmiyor. 3 dersi derse giriyor. Ama 4 ders ödeniyor. Yani 3 ders derse giriyor ama artı 1 saat daha para ödeniyor. Ek para ödeniyor. Şimdi bu da diyor ki sen 3 saatin 1 saatine mutlaka hazırlık yapmalısın diyor. Yani bir öğretmen bir derse çok hazırlıklı geliyor. Ve yıllar içerisinde onun o dersi ya da bir konuyu nasıl öğreteceğiyle ilgili pratiği çok fazla oluyor. Ve ders diyelim işte bir saatlik ders var. Bunun 10 dakikası 15 dakikası ders anlatıyor. Geri kalan zaman da çocuklarla beraber bir tiyatro oynuyor gibi yani düşün. Yani işte bir şey yapıyorlar ya bir şeyi çiziyorlar ya beraber bir takım çalışması halinde tartışıyorlar. Ya elleriyle bir alet, edevat, bir şekil, şemal, kesme, bilmeme, biçme bunları yapıyorlar. Ya bir yere gidiyorlar. Yani bir okuldan çıkıp bir yere gidiyorlar. Şey geldi mi sizin okula mesela? Bütün ilkokullarda gelir bu. Hayvanlarla ilgili bir tır gelir böyle. Bir şirketler var böyle. Bu tır gelir. İçinde envai çeşit hayvan vardır. Küçük böyle.
Çocuklar cesaretleri varsa dokunurlar, severler filan filan.
Dokundurturlar biraz ve teşvik ederler ki daha ilkokulun ilk birkaç senesinde.
Geldi.
Yani ben Zehra'da, Hüseyin Kemal'de herhalde dokunmadığı yırtıcı işte kuş, hayvan, yılan, akrep o hepsini dokundu yani.
Bizimki cesaret edemediği birkaç tanesi var da ona da gelmiş yatır. O okula geldi.
Gelmiştir yani, evet. Evet. Evet.
Yani bir şey birkaç tane de böyle birazcık da ara aşamalarda Türkiye'den gelenlerin çocuklarından bahsedelim mi?
Olur, olur, olur.
Yani mesela 13 yaşında bir çocuk geldi buraya ya da 11 diyelim hadi.
Hı.
Geldi. İngilizce de bilmiyor. Türkiye'den geldi. Ne olacak o çocuk burada? Harcanıp gider mi?
<laughs> Yani şimdi tabii çok gördüğümüz bir şey bu. Hiçbir şey olmuyor, hatta çok da olumlu oluyor. Şimdi Türkiye'de beyinleri bilgi anlamında fazla yüklendiği için ve çok çalışmaya alışık oldukları için bir kere buradaki o relax ortam tabiri caizse şey oluyor. Onları bir rahatlatıyor. Mesela bizim Poyraz. Tolga Bey dinliyorsa selam olsun buradan Tolga Bey'e, öyle radyoda öyle şeyler olurdu eskiden. Tolga Bey'in oğlu Poyraz Türkiye'de iyi bir Alman lisesinde okuyordu. Ve çocuk hiç memnun değildi. Gayet kaliteli bir okul, disiplinli bir okul. Ama burada koştura koştura gidiyor. Bu çocuk 15 yaşında. Ve bu çocuğun İngilizcesi tabii ki buradaki çocuklar gibi değildi yani. Tamam, Almancası vardı. Almancadan kaynaklı biraz İngilizcesi de vardı. Ama şimdi derslere çok hızlı adapte olmuş. Öğretmenleri çok memnun. Bu arada herhalde yazdan önce 1,5 ay falan gitti. Şimdi de işte yeni başladı. 3-4 hafta oldu. Bu kadar yani hazırlığı. Buna benzer Mehmet var arkamızda, Alperen oğlu hakeza öyle çok hızlı adapte oldu. Onun İngilizcesi iyiydi. Biraz ders almıştı ama sıfır İngilizceyle gelip burada çok iyi adapte olan, 13-14 yaşından sonra çok iyi adapte olan, ya adapte olmayan hatırlamıyorum daha doğrusu. Yani adapte olmayan hiç kimse bilmiyorum. Bunun sebebi de şu. Bizde Türkiye'de dersler az önce de söylediğim gibi saatlerce öğretmenin bir monolog şeklinde anlattığı, öğrencinin de tamamen pasif bir dinleyici olarak ve not alan kişi olarak dinlediği bir tiyatral ortamdır yani. Aslında tiyatro değildir yani. Öyle bir ortamdır.
Tek kişilik gösteri.
Tek kişilik gösteridir. Öğretmen anlatır. Vıdı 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 sürekli konuşur. Ondan sonra ben bununla ilgili bir hikayem vardı. Hatta onu anlatayım. Başka videolarda anlattım ama bu videoya özel de anlatmak istiyorum. Pandemi sırasında ilk haftalarda tabii burada okullar her yer dünyada olduğu gibi batı tarafında kapandığı gibi bizde de kapandı. Burada da kapandı. Bizim İzmit'ten bir müdür, bir özel okul müdürü arkadaşımız dedi ki abi dedi ne yapıyor Hüseyin Kemal? Dedim işte evde boş boş duruyor. Ya dedi biz dedi Zoom'dan derslere başladık dedi. O iyi, Hüseyin Kemal de katılsın dedi. İyi tamam katılsın. Kemal derse heyecanlandı biraz. Kemal hemen benim laptopu verdim. Diğer bilgisayarda evde o zaman da geçici bir evde kalıyoruz böyle. Sen hatırlıyor musun o evi?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi? Geçici bir yerde kalıyorduk. Kolilerin arasında. Kemal'e böyle yerde bir sehpa verdim. Onun üzerine işte laptopu koydum. Yanına A4 kağıtlar koydum. Bir tane de kalem verdim. Zoom'dan katıldı ders.
Zaten ilk günler, ilk haftası falan Zoom'da öğretmenler de alışık değil Türkiye'de. Kemal de heyecanla ilk kez Türkiye'de bir derse girecek. Merak ediyor yani nasıl olacak diye. Ders coğrafya dersi. Öğretmen zaten, bu arada <laughs> bizim müdür arkadaş öğretmene söylememiş Kemal'in katılacağını. Bize şifreleri verdi, biz girdik. Kemal girdi ama öğretmen farkında bile değil Kemal'in derse girdiğinin. Hiçbir öğretmen yok.
Yani başka bir çocuğun girdiğinden haberi yok.
Zaten 24-25 tane çocuk var. Onların seslerini susturuyor işte. Onlar mikrofonları falan kapatıyor falan. Çünkü çocuklar dinlemiyor. Bazen onu açıyor. Yavrum ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Bir şey mi izliyorsun diyor falan. Öyle bir ders yani. Neyse. Derste coğrafya. Bizim yıllarca işlediğimiz bir ders konu. Bölgelerin öne çıkan ürünleri. Ekonomik, kıymetli ürünleri. İşte diyor ki Trakya, anlatıyor öğretmen şimdi hızlı hızlı. Trakya bölgesi işte şu şu şunlarla öne. Ayçiçek yağı, ayçiçekleri çok meşhurdur, şudur budur diyor. Bak bunu sınavda sorarım, çizin diyor. Bir kitap var, altını çizecekler yani.
Hı hı.
Sınav, o kitaptan okuyor zaten öğretmen. Yani belli bir metinden ders işliyor belli.
Hı hı.
Yani anlıyorum, ben de önde çalışıyorum, arkamda Kemal.
Hı hı.
Görmüyorum onun ne yaptığını ama kulağımda duyuyorum. İşte Marmara bölgesi diyor, işte zeytin şeyleri çok ünlüdür. Zeytincilik iyidir. Bunu çizin diyor. Bunu sorarım diyor. Nasıl Orta Anadolu tavuk kümes tavuk çiftlikleri çok fazladır diyor. İşte yumurta üretilir. Şöyle böyle bu diyor çok önemlidir diyor. İşte Batman'da diyor petrol rafinerisi vardır. Petrol çıkar, Türkiye'nin ekonomisine şöyle katkısı olur. Bunu çizin diyor. Bak bunu sınavda soracağım diyor. Karadeniz bölgesi balıkçılık diyor. Balıkçılık çok önemlidir diyor. Orada şöyledir böyledir falan, bunu çizin falan. Böyle anlattı. Ders 45 dakika öğretmen konuştu. Öğrenciler dinlemedi. Böyle bitti ders. <laughs> Neyse. Öğrencilerden kaçı dinlediyse artık. Kemal de 45 dakika dinledi ve gitti. Aşağıya işte teneffüse çıkınca annesinin yanına indi aşağıya. Ben dedim şuna bir bakayım dedim. Yani bir kağıtlara bir şeyler çiziktirmiş falan böyle yazmış. Bir baktım. Yani eğer unutmazsak bu videoda da o fotoğrafları çektim, o fotoğrafları. O fotoğrafları paylaşalım. Marmara bölgesi ayçiçeği çiçek çizmiş böyle. Tamam mı? Yani bir tane resim yapmış böyle. Karadeniz bölgesini yapmış. Karadeniz bölgesinde balık tutan bir adam yapmış. Bir balıkçı yapmış. Orta Anadolu işte şey demiş, tavuk çiftlikleri bir tane kümes yapmış. Tavuk yapmış. Yumurtlamış tavuklar yapmış böyle. Batman'a çok gülmüştüm. Batman ya. İşte Batman'ı bilmiyor Kemal yani. Batman diye bir ilin olduğunu. İl mi Batman bu arada arkadaşlar?
İl oldu mu bilmiyorum.
İlçe mi? İl oldu mu Batman?
İlçe galiba.
Çok oldu öyle mi? Ya Batman il olmuş, özür dileriz.
Olmuş mu pardon.
Batman'ı çizmiş. Batman'da Batman yapmış. <laughs> Batman petrol çıkartıyor.
O şekilde mi çizmiş?
O şekilde çizmiş. Buna benzer birkaç tane daha vardı hatırladığım. Zeytin yapmış işte. Zeytin ağaçları falan yapmış. Ben Kemal geldi. Dedim oğlum ne bu? Anladım ben olayı da. Oğlum ne bu dedim. Yani niye böyle çizdin? Öğretmen çizin dedi ya dedi.
Şimdi çünkü yani bizde metnin altı çizmek var.
Yani oradan zaten direkt çıkarıyor bizim çocuklar, artık onu öğrenmişler.
Söylemesine gerek yok. Kemal'e kitabın altını çiz dese bile öyle çiziyor. Çünkü yani İngiliz eğitim sisteminde ya da Batı eğitim sisteminde bir şeyi öğrenmenin bir metodolojisi var, az önce söyledim. Ya resmini çizerek, ya onun maketini yaparak, ya tartışarak, ya araştırıp üzerine sunum yaparak, ya bir yere giderek sahada öğrenirsin ve öğretirsin.
Evet.
Çünkü 9 yaşındaki bir çocuk, tamamen İngiliz metodolojisiyle yetişmiş bir çocuk, pat diye paralel evrende Türk metodolojisinden bir şeye girince çocuk çünkü direkt onu uyguluyor yani.
Batman Batman oluyor.
Batman Batman oluyor ve Batman de petrol çıkartıyor ve bak ömür boyu unutmayacağı bir şey oluşuyor.
Evet.
Çünkü beynindeki o sinapsisler bağlantıyı o şekilde kurdu mu bir daha unutur mu çocuk?
Evet.
Unutmaz. Evet. Kaç dakika oldu?
Aa, 25 dakikadır.
Uzattık mı? 25. Ben bak her videoda diyorum. Bu benim videoları takip edenler, eğitim konuşursam çok uzun <laughs> konuşurum diye daha da bitmedi, aklımda çok şey var. İstersen ikinci bölüm yapalım.
Bence de öyle yapalım.
Evet.
Çok uzun oldu.
Arkası yarın neydi? Esenlikler mi diliyorduk?
Evet.
TRT
Country, TRT Country stüdyolarından esenlikler diyor.
stüdyolarından esenlikler diliyoruz. Bütün dünya.
Yeni bir replik mi geliyor?
Evet. Eyvallah. Selamlar, sevgiler.